Evet, herkese selam. Bugün 6 Temmuz, saat şu an gece 1, sabah 7.45'te Ankara'da. Vize randevum var. Şimdi yola çıkıyorum. Ankara'ya gidip F1 vizemi alıp geri döneceğim. Acayip uykusuzum. 3-5 saat uyudum sadece. Şimdi yola çıkalım. Evet, herkese selam. Bildiğiniz üzere, bilmediğiniz üzere İstanbul'dayım şu an. Döneli 2-3 gün oldu. Şu anki modumdan da vizeyi alamadığımı anlamışsınızdır. Şu anki modumdan da vizeyi alamadığımı anlamışsınızdır. Şimdi neler olduğunu anlatacağım ilk önce size. Girdim, bayağı bir sıra bekledim. Yaklaşık 1-1,5 saat bekledim içeride sıra. Parmak izi falan klasik prosedür. Ondan sonra daha önce ben Work and Travel ikinci Amerikan vizesinde, onun videosunu da şuradan izleyebilirsiniz. O vizede konuştuğum kadına denk geldim. O da bana vize vermemişti. Şişman bir, yani şişman demeyelim de irice bir yani yapılı, yani biraz kilolu biriydi. Niye öyle tanımladım bilmiyorum. Gene onun bankosundaki numara yandı. Benim numaram o bankoda yandı. Ben de gittim işte. Gittiğim gibi kadın beni tanıdı ve böyle direkt Türkçe konuşmaya başladı. Hani normalde ben şey düşündüm, hani şirkette öyle işte. Hani biraz İngilizce konuşup sonra Türkçe çevirse merhaba, ne haber? Ondan sonra işte eyvallah. İşte böyle böyle durumlar oldu gibi. Yani ilk başta selamlaşma İngilizce sonra Türkçe falan diye düşünüyordum ama kadın direkt Türkçe olarak işte merhaba, hoş geldin, nasılsın falan demeye başladı. İşte merhaba, nasılsın? Şey dedi bana direkt, sen Summer Work and Travel'da başvurmuştun değil mi dedi. Ben de evet dedim ama işte İngilizcem yetersiz olduğu için bence bana vize vermediniz tarzı bir şey söyledim ki hani İngilizcem yetersiz. Hani dil okuluna gideceğim. Onda zaten İngilizce ihtiyaç yok kardeş, sen bana şu vizeyi ver de ben artık buradan basayım gideyim. Hani o kafada böyle bir şey cevap verdim. O da böyle hı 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 falan yaptı bana böyle. O ara böyle bilgisayarda uğraşıyor falan. Şey dedi bana, baban ne iş yapıyor dedi. Ben dedim işte babam bir şirkette şantiye şefi dedim. O da hı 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 falan yapıyor hala. Sonra bir şeylerle uğraştı, uğraştı, uğraştı. Hani bilgisayarla uğraşıyor. Bana hiçbir şey sormuyor falan. Ben de sıkıldım. Yani dedim bir şeyler anlatayım bari. Hani işte param var. Hani para topladım. Hani bari böyle verin vizeyi falan. Ha bir de şey var. Babamın işini sormadan önce şeyi sordum. Nereye gideceksin dedi. İşte Zony Language Center falan dedim. Böyle New York'ta falan dedim.
O da hı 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 yapıyor hala. O ara şey yaptım. Okuldan böyle bir tane referans mektubu gibi bir belge istemiştik biz. İşte okul şeyi falan yazıyor. Cihan Bayraktar'ı biz tanıyoruz bilmem ne. Bizim öğrencimiz gibi bir şey. Hani o I-20 formu, yani I-20 formu dışında bir de öyle bir yazı aldık ekstradan. Hani okul beni şey yapıyor. Hani biz bir şeyimiz var. Aramızda bir hukuk var. Sen sal ben bu okula gideyim falan. Bayağı işe yarıyormuş vize görüşmelerinde normalde. Ben o ara Zoni dedikten sonra onu da gösterdim. Bakın dedim, hani ben okuldan böyle bir kağıt aldım falan. Aşağıdan gönderdim kağıdı, baktı falan. Sonra işte onu verdim. Böyle bekliyorum. Kadın da ya hiçbir şey hiçbir şey sormuyor bana. Bir şeylerle uğraşıyor sürekli falan. Ben de yani dediğim gibi böyle konuşmaya çalışıyorum. Hani bana vizeyi versin diye şey dedim. İşte babam benim sponsorum dedim. Babam işte böyle işte bu gelirleri var, işte böyle böyle belgeleri falan böyle çıkarttım, şey yaptım. Önüme dizdim böyle. Tek tek gösteriyorum, kaldırıyorum işte. Bak bu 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 işte bu tapu, bu araba, işte bu ne bileyim malikanenin anahtarı, bu bilmem ne falan. Yani kadına ben zenginim demeye çalışıyorum. Sonra şey falan dedim işte bu 14 bin dolar ben bu vize almak için bankaya para ayırmıştık. Onu söyledim. Hani dedim babam benim 2 aylık eğitim için 14 bin dolar para ayırdı dedim. Onun bir belgesi var. Bank of Statement diye geçiyor. İngilizce falan. Onu falan gösterdim. Bakın burada falan. Sonra noterden bir kağıt almıştık. 68 TL verdim o kağıda. 68. Bir kağıt. Kağıtta şey yazıyor işte. Ben oğlumun 2 aylık masraflarını bilmem neyini karşılamak için şu kadar para ayırdım tarzı bir şey yazıyor. Noter kağıdı böyle Türkiye Cumhuriyeti falan. Acayip resmi bir kağıt falan. Damgalar mamgalar. İşte imzalar, arkada TC'ler falan. Onu falan gösterdim. Hani kadını ikna etmeye çalışıyorum. Kadın ama hiçbir şekilde bir şey sormuyor. Dediğim gibi bana sadece 3 tane şey sordu. 3 ya da 4 işte demin söylediğim şeyler. Ondan sonra bana şeyi sordu. Hah, dördüncü bu. Bana dedi ki daha önce yurt dışına çıktın mı dedi. Ben de hayır dedim. Sonra çık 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 bir şeyler daha yaptı bir dakika boyunca. Ben konuşmadım yani, daha konuşacak bir şey kalmadı çünkü. Şey dedi, sana vize veremiyoruz dedi. Ben artık galyana geldim. Ben dedim ki bana nasıl vize vermiyorsunuz dedim. Ben 3. kere vizeye geldim dedim. Bana hala vize vermiyorsunuz. Bakın dedim, benim bütün evraklarım tamam. Benim param da var dedim. Bana neden vize vermediğinizi öğrenmek istiyorum dedim. O da böyle şey yaptı. O red kağıdı var ya üstünde işte bilmem ne olmayan işte gümrük bir şey işte neyse vize almaya çalışan insanlar diyor. Aklıma gelmedi şu an. Onu verdi, dedi ki burada yazıyor sebebi dedi. Türkçe konuşuyoruz. Burada yazıyor sebebi dedi. Hayır dedim, orada bir şey yazmıyor. Orada genel bir şey var. Bana neden vermediğini öğrenmek istiyorum. Üzgünüm, öğrenciler için zor falan dedi. Kadın İngilizcesi çok iyi değil. Türkçesi çok iyi değil zaten. Üzgünüm, öğrenciler için zor falan dedi. Ve vermedi. Ben de böyle
Kelebekler Gibi uçuyorum. Sen yanımda orada.
Böyle bittim yani. Evet. Harcanan onca para, harcanan onca emek, harcanan onca vakit boşa gitti. Amerika'ya vize alamadım ve gidemedim gençler. Durumlar böyle. Türkiye'deyim 2-3 ay boyunca. Farklı işler kovalayacağım. Belki bir Türkiye turu tarzı bir şey yapabilirim motosikletle. Aklımda böyle bir plan var. Kanaldaki diğer serileri geliştireceğim. Bir de benim bir kanalım daha var. Yani bir kanalım değil mi? Bir beraber arkadaşlarımla yürüttüğüm bir proje daha var. İkinci El Rehberi diye. O kanalda buradan ulaşabilirsiniz. Orada da böyle işte araba kritiği, araba incelemesi falan yapıyoruz. Otomobil incelemesi yapıyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Kanalın geleceği ve süreçle ilgili de birkaç video daha paylaşacağım zaten bundan sonra. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Let's make a new start. Oh, everybody's gotta die sometime. Yeah, yeah. But baby, don't cry.
Tam bir Coca-Cola reklamı oldu be.